Bir solukta başlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, ben ekonomistim, Bay Kemal'in kafası bu işlere basmaz diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yanıt verdi. Sen ekonomistsin, ekonominin geldiği hale bak. Böyle ekonomiste ne denir? Çakma ekonomist denir. İlkokul mezunu bir bakkal ekonomiyi bunlardan daha iyi yönetir dedi. Partisinin grup toplantısında konuşan İYİ Parti lideri Akşener, şehide kelle diyen şuursuzlar bize ahkam kesemezler. Şehitlerimizin ailelerinden özür dile Sayın Erdoğan, vakit muhasebe vakti diye konuştu. Yaptığı basın açıklamasında YSK Başkan ve üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla hakkında dava açılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun 4 yıl 1 aya kadar hapsi istendi. Dava ile ilgili açıklama yapan İmamoğlu, muhatabım olan siyasi akıl bellidir, siyasi kişilikler bellidir, muhatabım onlardır, nokta dedi. AKP'nin son yılların en yüksek asgari ücret zamını yapacağına ilişkin iddialar devam ediyor. Konuya ilişkin son açıklama AKP'li Cahit Özkan'dan geldi. Asgari ücret 4000 lira olabilir mi sorusunu yanıtlayan Özkan, bu dediğiniz anlattıklarımızdan çıkabilecek sonuç. Belki bu tarafları gösterebiliyor. Endişe etmeyin diyorum dedi. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Hüseyin Baş, 10 Kasım'da Ayasofya Camii'nde Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhlarına mevlid okutmak için İstanbul Valiliğine başvurunun reddedildiğini, 10 Kasım'da Ayasofya Camii'nde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhuna Mevlid-i Şerif okutma talebimiz reddedildi. Demek ki Ayasofya ibadete değil, siyasete açılmış sözleriyle duyurdu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Tarım ve Orman Bakanlığı'nın 2022 yılı bütçe görüşmeleri ilginç protesto eylemlerine sahne oldu. Komisyonda CHP'li milletvekilleri dövizler, afişler, limon kasası ve bir çuval üre gübresiyle bakanı protesto ettiler. Gençlik ve Spor Bakanı Kasapoğlu 5 Kasım'da başlayan KYK burs ve kredi başvuru süresinin 10 Kasım gece yarısına kadar uzatıldığını açıkladı. Polonya ile Belarus arasında 8 Kasım Pazartesi öğleden sonra başlayan ve akşam saatlerinde de devam eden olaylarda sınırda sayıları binleri bulan göçmen kafilesi ellerinde kazma ve küreklerle tel örgüleri yıkmaya çalıştı. Sınırdaki gerginliklerin ve çatışmaların aldığı boyut üzerine Polonya hükümeti göçmen krizini tırmandırdığını öne sürdü. Singapur aşı olmamayı seçmiş Covid-19 hastalarından ücret almaya başlayacak. Hükümet aşı olmamayı seçenlerin Covid-19 kaynaklı tıbbi faturalarını artık ödemeyeceğini açıkladı.
Çin'deki Nanking Üniversitesi'nin Atmosfer Bilimleri Okulu'ndan araştırmacılar, Covid-19 salgını döneminde 25 bin tondan fazla plastiğin okyanuslara atıldığını duyurdu. Bu plastik atıkların büyük çoğunluğununsa insanların virüsten korunmak için edindiği tek kullanımlık ürünlerden oluştuğu ifade edildi. Amerika Birleşik Devletleri Havacılık ve Uzay Ajansı NASA, SpaceX Crew 2 astronotlarının ABD'nin Florida eyaleti açıklarında Meksika körfezine uzay aracıyla güvenli bir şekilde inerek dünyaya geri döndüğünü duyurdu. 20 yaşındaki Yemenli model Entesar Al-Hamadi, başörtüsü olmadan poz verdiği için İslami kıyafet kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle 5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Son 24 saatte %4'e yakın değer kazanan kripto para Bitcoin 68.254 dolara ulaşarak 20 Ekim'deki rekorunu kırdı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin destek verdiği Selçuk Ayasuluk Tepesi ve Sencin Anıtı kazısında kazı alanına DNA laboratuvarı kuruldu. Türkiye'de ilk kez İzmir'de bir arkeolojik alanda DNA analizi yapılacağını söyleyen Kazı Başkanı Doçent Doktor Sinan Mimaroğlu, Selçuk'ta tarihin sayfaları yeniden yazılacak dedi. Avrupa Cepli Bilardolar Federasyonu'nun düzenlediği Türkiye Bilardo Federasyonu'nun ev sahipliği yaptığı Avrupa Şampiyonası'nda milli sporcu Eylül Kibaroğlu 10 top branşında altın madalya kazandı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son değerlendirmelerine göre bugünden itibaren hava sıcaklıklarının hissedilir derecede azalacağı bildirildi. İstanbul Valiliği de soğuk havanın etkisine girmesi beklenen İstanbul için uyarı yaptı. Hoşça kalın.